Açık hava bana da iyi gelecek. Kevser sevinsin derken daha kötü oldu.
Ya, mahkuma yaranmak zor.
Hilal, senin baban denizde mi boğuldu? Ay, konuşmak yok, daha ilk günden bozuyorsun işi. Hilal, bir bak oluyor mu? Ya konuşmak yok diyorum. Oluyor işte, güzel oluyor.
Ağlama Kevser.
Demesi kolay.
Yatırmayın. Büsbütün bırakmasın kendini. Git götür. Yüzünü gözünü yıka getir.
Mahkumlara yaranmak zor derken ne kastetmiştiniz?
Sizin mahkumlara karşı duygusal davrandığınızı gözlemledim. Bence romantize ediyorsunuz.
Sanmıyorum.
Mesela Aliye Yalçın'ın firarında ona gösterdiğiniz hoşgörünün payı olabilir diye düşünüyorum. Ne zaman Aliye Yalçın'dan söz etsek yüzünüzün ifadesi değişiyor. Ama kaçtı. Değil mi? Yok oldu. Yok. Bu cezaevinin prestijini zedeleyen bir durum.
Bakın, yanlış anlamayın. Sizi eleştirmek için söylemedim. Ama mahkumlarla insani ilişkiler kurarken çok dikkatli olmak gerekiyor. Yoksa her an suistimal edebilirler.
Aliye öyle biri değildi.
Aliye Yalçın azılı biriymiş.
Hilal görev başında.
Av yaskan işkala cele vuluti Gugumeli bidotar şulu.